Neden bu kadar uzun sürdü?
Olabildiğince çabuk geldim.
Uçakla havaya yazdırmam gerektiğini düşündüm ama satranç ipucunda iyi iş çıkardın.
Ben değildim. Ona ekibim çalışıyordu. Anlaşılan senin de bir ekibin vardı.
Onlar harcanabilirdi. Tıpkı Titanlar gibi.
Kimsin sen?
Onları yüzüstü bıraktığında gelecekleri kişi. Gotham artık benim.
Bunu göreceğiz.
Aa, hadi dostum. Durumu biliyorsun. Silah bende, üstünlük bende. Sadece havluya at. Söz veriyorum nazik olacağım. Bruce oyuncaklar konusunda benden iyi olduğunu hep söylerdi.
Jason.
Kanlı ve canlı. Ama artık yeni bir ismim var. Buralarda çok duyacaksın. Red Hood.